Evet, karavanla ilgili bayağıdır video koymuyorduk. Çünkü <laughs> uğraşıyorduk. Dediğim gibi YouTuber olmadığım için böyle her anı çekemedim ama fotoğraflarla falan destekleyeceğim. Bu süre zarfında neler yaptık? Öncelikle tentemizi oturttuk. 4 metrelik bir tente kullandım. Buradan da göründüğü üzere sepetini yaptırdım. Güneş panellerinin saca değmesini istemediğim için. Şimdi karavanın içinde yapılan değişiklikleri de sizlere çekmeye çalışacağım. Gimbal'ı evde unuttuğum için biraz titreşimli olabilir video, kusura bakmayın. Evet, neler yaptık? Neler yaptık, neler, bir sürü şey yaptık. Şimdi öncelikli olarak hatları çekmiştim ama bağlantılarının önemi vardı. Onları bitirmeye çalışıyorum. Henüz elektrik sisteminin herhalde %70'i bitti. Güneş panelleri gelecek. Aküler bağlanacak. Ufak tefek işler kaldı. Tabii böyle dağınık kalmayacak bu. Bunlar düzeltilecek. Ve zemini bitirmiştim. Bununla ilgili de video koyamadım ama fotoğraflar var. Şöyle XPS köpük, Kontramarin kavak uygulayarak yalıtımı yaptım. Bu iç kanallarını görebilirsiniz. Şöyle son toplayalım. Şöyle hava alan bir sistem. Kesinlikle sacı kapatmadım. Sacda bir hava dönmesi gerekiyor ve bunu da denedim. Yukarıdan havayı tuttuğunuzda bütün hava buradan çıkıyor resmen. Su tesisatının sadece hortumlamaları yapıldı. Bunları kendim yaptım ve kapatmalar yapıldı. Kameramda böyle noktalar var. Bu noktalar sizi yanıltmasın. Bir düzeltilmesi gerekiyor kameranın ama telefon aldığımdan beri böyle açıkçası. Ben de uğraşmadım bir daha. Bu şekilde kapatmalar yapıldı. Müdahale etmem gereken yerlerde böyle mesela burada müdahalesel çok bir durum olmadığı için bunları düz kapattım. Fakat müdahale etmem gereken yerlerde, hatta ben şunu kapatayım da şu lekeler gözükmesin. Müdahale etmem gereken yerlerdeki kapılara falan bu şekilde perçin vidalarla oturttum. Çünkü kapının kilit sisteminde herhangi bir hata olsa ya da bir arıza yaratsa bu şekilde kapattığınız zaman sökme şansınız neredeyse yok. Fakat bu şekilde sökebilirsiniz. Tabii bunlar böyle kötü görünmüyor ama çok da şık, estetik görünmüyor. Bunlar kapatılacak üstleri tapalarla. Hekilerim bitti. Bu ön hekinin başına gelmeyen kalmadı. Mobilya yapılırken, tavan mobilyası yapılırken ön hekiyi sökmüştüm. Yani araya girsin, böyle kusursuz gözüksün diye. Sonra montajını yaparken vida boyları yetmedi tabii mobilya yükselttiği için sistemi.
Sonra takarım dediğim ve yola çıktım. Hekiyi uçurdum. Neyse ki kimseye zarar gelmedi. Sadece heki uçmuş oldu. Bu alt kısmı olduğu gibi bende kaldı ama üstteki bu mekanizması tamamen uçtu gitti. Sonra ne yaptık? Bu alt mekanizma, yani bir tane daha heki söyledik. Dolayısıyla bir mekanizmamız daha çıktı şundan. Bu ışıklı olanı buna taktım. Bunu da Maxfan'e montaj yaptım. Yani uçtuğuna çok üzülmüştüm. Daha doğrusu yaptığım hataya üzülmüştüm. Ama sonra alıp bu ekipmanı buraya montaj yapınca Maxfan'lerde böyle bir perde sistemi yok biliyorsunuz. Ben de onu uyarlayıp ona perde sistemine çevirdim. Çok da güzel oldu. Mobilyasının kapatma kısmı bitti. Şimdi dolaplama, işte çekmeceler, işte banyonun nereye geleceği falan bunlar yapılacak. Kademe kademe de bunları çekeceğim. Standart tasarım olacak karavanım. Girişte şu bölümde yemek masası, oturma koltuğu ve döner koltuk olacak. Akabinde banyo sistem yapacağım. Arkasında da yatak, işte bu tarafta mutfak tarafımız, sürgülü kapının olduğu yer. Neredeyse sürgülü kapının yarısına kadar mutfak olarak gelecek. Tabii bir açma aparatı da yapılacak yanına tezgah uzatma. Son durum bu. Bayağıdır çekemiyordum. Kusura bakmayın. Çünkü dediğim gibi gerçekten hem bununla uğraş hem normal işlerimle uğraş derken ciddi zaman kayboluyordu. Bir de banyo hekimi montaj yaptım. Yine banyo hekimde de mobilya yüksekliğinden kaynaklı uzatmak zorunda kaldım sistemi. Bu sefer de bu aparatı oturtmadı. Bunu da 3D yazıcıda yazdırdım birebir. Bu şekilde çift yönlü bir banyo fanım da var. Banyo fanı önemli. Yani içeride ciddi bir nem birikmesine sebep olur. Aynı zamanda tuvalet kullanımında kokuya da sebebiyet verir. O sebepten dolayı kimi cam yapıyor, cam yapıp memnun kalan var. İşte kimi fanlı yapıyor, daha memnun kalan var. Ben fanlı yapmayı daha doğru buldum açıkçası. Çünkü zaman zaman ters rüzgar olabilir ya da hiç rüzgar olmayabilir. Bir tek tuşla, şu tuşla açıp banyo fanınızı, görünüyor mu bilmiyorum ama ışık ters, kullanabilirsiniz. Elektrik hatlarım çok güzel oldu. Cam sigorta sistem kullandım. Tüm kablolamalarım yanmaz borularla transfer edildi bu şekilde. Şu gördüğünüz mavi boru ısıya dayanıklı bir sistem. Sadece 12 volt çalıştıracak. Evet, çok ısınmayacak belki ama karavandaki en önemli şey biliyorsunuz elektrik. Elektrikten çıkabilecek bir arıza veya yangın. Yani aman diyelim.
Kablo hatlarına köprüleme çok yapmak istemedim ama zaman zaman yapmak zorunda kaldık tabii ki. Bu şekilde isimlerini unuttum bunların. Teknik bir isimleri var. Çok basit bir uygulamayla, penseyle tık diye oturtuyorsunuz. 220 hatlarım genel itibariyle kullanılmayacak. Ama bir gün ihtiyaç duyarsam diye zemini kapatmadan çektim. Montajını buraya yapacağım. Ne olur ne olmaz diye çekilen hatlar aslında kabacası. Yine burada bir minik köprüleme yapmak zorunda kaldık. Bu da bu ön aydınlatmaya gelecek. Ön aydınlatmalar için herhangi bir tuş mekanizması yapmayacağım arkadaşlar. Dokunmatik yapmaya çalışıyorum ama eğer olmazsa buraya anahtarı montaj yapacağım. Bu ara fitile de led çekeceğim. Zaten ön hekinin led lambasına bayıldım. Onu videonun içine de koyarım. Gece fotoğraflamıştım. Çok güzel duruyor. Çok beğendim. 3 kademeliymiş bu arada. Onu da bilmiyordum. Montaj yaptıktan sonra elektrik verdiğimde gördüm. Karavan bitmedi. Ama bitmeye çok yakın. Şimdi elektrik tesisatlarının %80'i bitirdik ama gaz, su tesisatları yapılacak. Dolayısıyla ben sadece hatları çektim. Bu hatları neye göre çektim? İnanın ben de YouTube'dan girip videolar izleyip kim nasıl yapmış, en akıllıcası. Yani bir profesyonel destek almadım bununla ilgili. Ama tabii ki yapan arkadaşlarıma sorduğum işte ney nasıl olmalı, hangi hortum kullanılmalı. Ben şöyle bir hortum kullandım. Bunlar oksijen hortumu diye geçiyor. Elastikiyeti var. Yani istediğiniz gibi manevra yaptırabiliyorsunuz. Tabii çok keskin dönmek hiç sağlıklı değil. Bu şekilde dönmeniz lazım. Samet ne var içecek?
İçecek mi?
Ha.
Gazoz var.
Su çok güzel olur Samet. Hatta kapıyı kapatma, yanmışım ben burada. Şöyle oksijen hortumu kullandım. Bunlar çift katmanlı. İçinde bir kauçuk hortum var. Üstünde örgüler var. Sonra tekrardan hortum var. Dayanıklı hortumlar. TSE onaylı. Çünkü gaz hattında da kullanıyorsunuz. Zaten bunlar biliyorsunuzdur. Yani kaynakçılar daha iyi bilir. Bu argon kaynağında falan geçen gazlar bu hortumlardan geçer. O kadar zor şartlara rağmen yıllarca dayanıyor. Karavandaki şartlar hani o sanayi ortamındakinden daha da zor değil açıkçası. Bunlar başarılı olacağını düşünüyorum ama bir sorun yaşarsam yine tabii söylerim size de. Kullanmayın, şöyle problemler oldu, böyle problemler oldu diye. <laughs> Malzemelerin bir kısmını ön koltuğa yığdım. Şöyle hatlarla dağıtacağım. Ya ben bir videoya her şeyi yüklemeye çalışıyorum. Biliyorum bu teknik olarak yanlış bir durum ama hani bayağıdır video çekmediğim için son durumunu güncellemek adına çekiyorum. Yoksa tesisat için başlığı ayrı açacağım. İşte mobilya için ayrı başlığı ayrı açacağım. Bu genel bir video. Son durum, karavanımdaki son durumu anlatmak için.
Vanalarım var. Böyle bir alüminyum kolektörüm var. Bu kolektör gelecek. Şimdi ben çift depo kullanmayı tercih edeceğim. Çünkü tekerlek üstü depolarda 120 litrenin üstünü ben bulamadım. Vardır belki, bilmiyorum ama ben bulamadım. 120 litreyi iki tanesini yan yana koysanız buradaki bagaj payınızı kaybediyorsunuz. Depoyu alta koysanız, yani ben 365 gün içinde yaşamayı planladığım için soğuk yerlerde, yani sıfırın altına düşen bölgelerde su depom donar. Dolayısıyla çift depo mantığıyla yürümeye çalışıyorum. Tekerlek üstü bir depo, bir de araç altı depo montajı yapacağım. Onunla ilgili kafam hala çok karışık. Hani önerisi olan varsa dinlerim. Yani çift hidrofor mu koymalıyım yoksa alt depodan üste basıp oradan mı kullanmalıyım? Bilmiyorum. Çünkü alt depo donduğu anda bu sefer tüm sistem pasif olur. Büyük ihtimalle çift hidrofor gibi çalışacağım diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi bilmiyorum. Belki de kışın alttaki depoyu hiç kullanmayacağım. Oraya minik bir pompa koyup su bittikçe üst depoya çekebilirim. Bunları açıkçası düşünmedim ama bununla ilgili ya şu videoyu izle, şöyle yapıyorlar, mükemmel oluyor diyen bilen varsa atarsa bana çok memnun olurum. Çünkü kafam o konuyla ilgili çorba gibi. Camların dış çerçevelerini taktım. Buraya korumalıklar gelecek. Yani genel itibariyle son durum. Lekeli ekrana geçeceğiz ama küçültmek için son durum bu. Bakalım ufak ufak ilerliyoruz. Maxwell'im çok güzel oldu ya perdesi. Süper. Arkadaşlar videoyu hiç editlemeyeceğim. Hatalar, kusurlar, u'larım varsa ne olur kusura bakmayın. Dediğim gibi sadece bilgilendirme amaçlı ve bana da arşiv olsun diye çekiyorum bu videoları. Ama sorunuz olur, işte bunu nasıl yaptınız, şunu nasıl yaptınız derseniz seve seve yardım ederim. Sepetim çok güzel oldu ya. Sepetimi de size bir son çekeyim. Alüminyum Sigma profil kullandım. Paslanmaz tüm malzemelerim. Yani tavanımda yıllar sonra bile asla küf görmeyeceğim. Bu beni çok mutlu ediyor. Çünkü bu önemli bir ayrıntı. Tentem efsane oldu. Tente ile ilgili videoları ayrı ayrı çekeceğim. Dediğim gibi bu hani bunu nasıl yaptım, şunu nasıl yaptığımdan daha çok kendimde de durması için, sizlerin de hani fikir sahibi olmanız için yürüdüğüm son haller ama öyle tek tek ayrıntılarıyla ben başlık açacağım hepsini. Sepet montajı, işte su tesisatı montajı, elektrik tesisatı montajı, bir kısmını fotoğraflarını çekmiştim, gösterebilirim ama çoğunlukla böyle anlatarak göstereceğim. Son durum bu. Umarım biraz daha hızlı ilerler ve bu karavanı bir an önce bitiririz. Kapılarımı da göstereyim. Burada cam yok ama bu kapıda cam var.
Şöyle. Ya mobilyalarım çok güzel oldu ya. Şu vidaları gizledim mi daha da şık olacak.